Günaydın herkese arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım Taner'le kendime. Ee, Servet'e hazırladım. O işe gitti. Yaptı kahvaltısını. İşe gitti. Ben de şöyle bir mutfağı topladım. Şimdi Taner'le ikimize hazırlayacağım dediğim gibi. Şimdi önce e, kahvaltılıkları bir şuraya çıkarayım arkadaşlar. Öncelikle kendime şöyle minik bir domates. Salatalık Taner'le ikimize. Taner maalesef domates yemiyor. Bebekken alerjisi vardı. O saatten beri de yemiyor. Şimdi Taner'e yumurta yapacağım arkadaşlar. Ee, ama çok fazla peynir yemiyor maalesef. O yüzden yumurtalarına koyuyorum ben peyniri. Dediğim gibi peynir yemiyor arkadaşlar. Ee, bu peynirleri de Sivas'tan kayınvalidem getirmişti. Buzluğa koyup e, azar azar çıkartıyorum. Mesela bitmek üzere. Şimdi Taner'e bununla şey yapacağım, yumurta yapacağım. Buzluktan da çıkartırım biraz daha. Bir de şöyle bir peynir var. Şöyle bir peynir var arkadaşlar. Bakın bayağı bir yemişiz aslında. Çok yani aşırı lezzetli tatları. Çok sevdik. Bir de şöyle tereyağı getirmişti. Şu kısmını yemişiz hatta, görüyorsunuz. Bu da azalmıştı. O yüzden biraz tereyağı çıkartacağım. Şimdi şu peynirle yapacağım ama yumurtasını. Size göstermek için çıkardım. Çünkü ben bayağıdır video çekmiyorum. O yüzden bir şeyleri göstermemiş olabilirim. Bir de şöyle bir kaşar peyniri arkadaşlar. Bu tam yuvarlaktı. Yarısı kaldı. Buzluğa koyup bittikçe çıkartıyorum. Çok da pratik oluyor gerçekten o şekilde. Hem de bozulmuyor buzlukta. Bunları da böyle göstermiş olayım istedim size. Hemen hazırlamaya başlayacağım şimdi kahvaltıyı. Kendime de domates, salatalık falan hazırlayacağım arkadaşlar. Çünkü ben bugün yumurta yemek istemiyorum. Ben normalde domatesi hiç sevmiyorum kahvaltıda yemeyi arkadaşlar. Ama daha sonradan bir şey fark ettim. Böyle domatesin kabuklarını soyduğum zaman çok lezzetli oluyor ve bu şekilde yiyebiliyorum. Şöyle küçük bir tane, sadece kendim yiyeceğim için minik seçtim. Bu şekilde fark ettim ki yiyebiliyorum. O yüzden her kahvaltımı etkilemeye çalışıyorum domatesi. Kabuklarını soyarak. Hava da serin bugün, gayet güzel. Dün bahsetmiştim zaten, videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bugün yayında olacak gerçi o videoda. Ee, temizlik yapmam lazım. Salonu temizlemem lazım özellikle.
Havanın serin olması o yüzden güzel oldu. Hangi bıçağı kullanırsam kullanayım Solingen bıçakların yerini asla tutmuyor. Kullananlar varsa beni mutlaka anlamışlardır. Ikea'dan bir tane e, üçlü almıştım. Tabii aylar önce. İki ayda uzun zamandır gitmiyorum bu arada, konusu gelmişken. Yakında gitmek istiyorum, bakalım kısmet olursa. Her neyse e, oradan üçlü bir bıçak almıştım. İlk zamanlarda güzeldi ama köreldiler herhalde. Bilenmeleri gerekiyor galiba. Yani güzel kesmiyorlar ama bunun bilenmesine ihtiyaç bile yok yani. O kadar söyleyeyim. Çok güzel kesiyor ya. Meyve bıçağı gibi duruyor ama meyve bıçağı değil arkadaşlar bu bence yani. Eti bile o kadar güzel kesiyor ki. Çok seviyorum ben bu bıçakları. Şimdi şöyle bir su hazırladım arkadaşlar. Önce balkonu temizleyeceğim. Çünkü beyaz atacağım makineye. Sermeden önce, onları asmadan önce balkonu temizleyeyim dedim. Güneş bir geliyor bir gidiyor. Şu an mesela gitti. Ama geldiği zaman aşırı yakıyor yani. Daha yeni silmiştim ama her gün silsem siliniyor yani arkadaşlar. Çok toz oluyor çünkü. Açık olduğu için balkon. Balkonu temizledim arkadaşlar. Şimdi makineye beyazları atacağım. Ondan sonra da burayı temizleyeceğim.
Ne gülüyorsun? Kikirik. Anneciğim koltuğa dokunma. Koltukta bak ne var. Kamera var ya. Islak anneciğim oralar ama biliyorsun. Siliyorum ya. Çık bir tane. Şimdi diğer koltuğu çektim arkadaşlar. Ve çocuklu evin gerçekleri diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Bütün topları burada. Anneciğim getirsene kutu bir tanem, toplayalım. Şu bulutların güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel duruyor.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Makineye çamaşırları atmayı unutmuşum arkadaşlar. Zekiye ben. Çok şey düşünürken yapacağım şeyleri unutuyorum tabii doğal olarak. Şimdi gittim makineye attım çamaşırlarımı. Beyazları attım. Ve salon temizliğim bitti arkadaşlar. Gayet de temiz oldu. Bütün koltukları çektim. Tozları falan aldım. Sildim, süpürdüm kısacası. Çekebildiğim kadar da çektim sizin için zaten gördünüz. Balkonu da temizledim. Böyle. Şimdi temizlik işimi bitirdim arkadaşlar. Daha yemek işim var ama e, önce biraz dinleneyim dedim. Saat de şu anda on ikiyi çeyrek geçiyor. Bir on beş yirmi dakika dinlenirim. Ondan sonra yemek işine geçeceğim. Gerçi Taner'le de oyun oynamamız lazım. Hamur oynamak istedi. Ama öncesinde şöyle dün yapmış olduğum nefis tadı gerçekten. Dün yapmış olduğum pastadan yiyeceğim. Soğuk bir şeyler içerek e, daha sonra devam edeceğim dediğim gibi. Bu arada ben e, izleyenleriniz o dönem mutlaka olmuştur. İstanbullu Gelin diye bir dizi vardı hatırlıyorsanız. E, o diziye taktım arkadaşlar. dokuzuncu bölümdeyim. Ama Türk dizileri çok uzun olduğu için iki buçuk saat bir bölüm. E, biraz yavaş ilerliyor. O yüzden dokuzuncu bölümdeyim ama bölümler ilerledikçe heyecan da arttığı için elimden bırakmadan izlemek istiyorum. Bir bölümü iki üç günde anca bitiriyorum. Olsun, yine de çok güzel gidiyor. O yüzden şimdi pastamı yerken, dinlenirken biraz ona bakacağım.
Çarptık ya.
Çamaşırlarım çıktı arkadaşlar. Makine bitti. Şimdi asacağım onları. Sonra hemen yemeğe girişiyorum artık.
Dünden e, söylemiştim arkadaşlar. Hatta market alışverişinde de göstermiştim. Pırasa almıştım, havuç falan. Bugün pırasa yemeği yapacağım belliydi yani. Önceden belli olduğu zaman çok daha rahat oluyor. Çünkü asıl yemek yapmak değil de ne yemek yapacağını düşünmek zor bence. Birçoğumuz için öyledir diye düşünüyorum. Ama ben yine de biraz geçe kaldım bugün. iki buçuk oldu saat. Bu arada e, Taner'i de okula yazdıracaktık. Anaokuluna. Ama bu oturduğumuz yer aşırı kalabalık olduğu için, dört yaşında şu an Taner, e, aşırı kalabalık olduğu için iki bin on sekizlileri anca alıyorlarmış. O yüzden iki bin on dokuzlulara burada bu muhitte sıra gelmemiş. Taner de o yüzden bu sene maalesef yine evde. Biraz üzüldük, canımız sıkıldı açıkçası. Çünkü onu bayağı hazırlamıştım ben. Ama yapacak bir şey yok. Her şeyde bir hayır vardır diyelim dedik. Ama e, yani hiç böyle bir şey olacağını düşünmüyordum. Çünkü dört yaşında ve dört yaşı, dört yaşında normalde çocuklar gidiyor. Alıyorlar yani iki bin on dokuzluları bu sene. Ama dediğim gibi burası aşırı yoğun olduğu için maalesef alamayız dediler yani.
Efendim anne?
iki bin on sekizlilere bile düşünün yani iki bin on sekiz mi? Yani beş yaşındakilere bile anca kontenjan açabilmişler. Çok tuhaf. Çok tuhaf gerçekten yani ama yapacak bir şey yok artık tabii ki. Şimdi ben pırasalarımı doğrayayım. Şöyle iki tane de havuç e, doğrayacağım. Önce havuçları atıyorum arkadaşlar. Zaten soğan doğramıyorum ben bu yemeğe. Önce havuçları atıyorum dediğim gibi. Pırasa, şimdi pırasalar çok çabuk pişiyor. Pırasalarımı da burada sirkeli suya koydum. Çok topraklı çünkü.
Şimdi birazcık pırasa suyunu salana kadar böyle bekleteceğim arkadaşlar. Suyum zaten kaynadı. Salçasını işte ben biraz da şu kadar falan pirinç ekliyorum içine. Suyum da kaynadı dediğim gibi. Biraz suyu fazla koymuş olabilirim bazılarınız için arkadaşlar ama içinde pirinç var. Pirinçten dolayı suyu çekecek birazcık. Ben biraz da sulu yemek yemeği seviyorum. Yani sonuçta sebze yemeği bence sulu olur. O yüzden böyle oldu. Şimdi altını kısacağım. Kapağını da kapatacağım. Bu yemeğin yanına da makarna yapacağım. Çünkü pilav yap normalde pilav yapardım ama pilavı dün yaptım. Nohut pilav vardı menüde dün. O yüzden bugün de pilav olmasın, makarna yapayım dedim. Çünkü e, Taner maalesef böyle yemekleri ya makarna ya da pilav olacak, o şekilde yiyor. Sade bir şekilde yemiyor arkadaşlar. O yüzden ben de yanına bugün pratik olsun hem dedim. E, makarna yapayım dedim. Şimdi makarna suyunu koyacağım hemen. Bakın yemek pişti arkadaşlar. Suyunu da çekti. Gayet güzel oldu bence. Kıvam olarak da gayet güzel görünüyor. Makarna da pişmek üzere. Ve bütün işlerimi hallettim arkadaşlar. Yemeğimi de, yemeklerimin altında kapattım. Birazcık soğusun, Taner'e öyle yedireceğim. Ben de artık videoyu burada kapatayım istiyorum. Çünkü daha fazla bir şey yapmayacağım. Servet gelecek. İşte yemeğimizi falan yiyeceğiz. Akşam çayımızı içeriz. Derken günü bitiririz. Oraları çekmeye gerek yok bence. Umarım buraya kadar severek izlemişsinizdir. Bence güzel bir vlog oldu diye düşünüyorum. Uzun zamandır temizlik videosu çekmiyordum. Gerçi uzun zamandır te- uzun zamandır video çekmiyorum. Bugün yayına girdi en son attığım video. Havalar serinlemeye başladı artık. O yüzden sık sık video atarım diye düşünüyorum. Ama yine de söz vermiyorum. Hem kendime hem de size söz vermiyorum. Aslında çok çekmek istiyorum ama sıcaklar, hava o kadar bunaltıcı oluyor ki evin içerisinde bu şekilde dolaşamıyorum. O yüzden de video çekmiyorum. Ama e, Eylül girdi gireli biraz serinlik var yani havada. Her neyse, lafı çok uzatmayayım. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.